İbrahim. İbrahim. Battal Gazi. Git arabanın başında bekle.
Yazsın, yazın cezanı. Kurban olayım yani hasta.
Git arabanın başında bekle. Hadi İbrahim. Nerede senin adam?
Bilmiyorum yani o araç sürücüsü muhtemelen yaralı olan şahıs dedim. Yaralı olan şahıslardan birisi. Çünkü bu muhtemelen sağ ön. Bu şeysi kim doğrudur, Erzincan nüfusuna kayıtlı.
O şeyin herhalde abi, orada lamba vardı. Siviller bir boşaltın oraya. Görevli olmayan hariç kimse kalmasın.
Şey.
Olay nasıl oldu gördünüz mü?
Olay görmedim ama aracın sesine, ben görev alanındaydı. Aracın sesine çıktık dışarı. Çıktım. Geldiğimde aracın yatık halde gördüm. İçinde yaralılar vardı. Acilen 112 ve 155'e bilgi verdim. Arama kurtarma ekiplerine bilgi verdim. Kendi çapımda müdahale etmeye çalıştım. Yaralı arkadaşı, iki tane yaralı arkadaş çıkardık içinden. Diğeri sıkışmıştı. Tabii ona müdahale edemedik. Elimizden gelen tedbirleri almaya çalıştık. Ekipler, ambulanslar müracaat etti. Polis ekipleri müracaat etti. Bu şekilde oldu olay.
Abi. Sakla. İsmail al, al bir şey.
Ne oldu? Çekim ya.
Hı hı.
Her tarafını hasarlı gösteriyor. O neyi bekliyor la bu?